Şuna bak be. Bütün şeyler var şöyle Akif. Aha ördekleri, kazları da çek.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Hoş geldin, sefa geldin.
Çek lan Hacı Mahvo'nun çitli.
Akif yeğen. Ne Hacı Mahmut böyle çiftliği mi vardı la?
E, tarla onun değil mi oğlum? Allah Allah ya. Tarla onun değil mi?
Allah Allah.
Abi evi var. Abi evi var.
Şu ördekler neye çek lan? Yunus abimin maşallah her şey var. Sana dünya var.
Havuzu çek havuzu.
Havuzu çek işte. Sen çek havuzu ha. Havuz da tam dolu ki. Oo kamera kaldı. Ya geriye akıyor oradan ya. Allah. Buraya verdim. Ağaçlara gittim. Havuza verdim. Havuzda da akarsa şu geriye akıyor.
Yunus Sözeri'nin Kale Deresi'ndeki bahçesi, havuz. Buradan bu musluklarla bahçe sulanıyor. Ataks tavuklar, ördekler.
Gözünü Allah.
Burası böyle. Ördekler, kazlar, sağlı sollu ceviz ağaçları böyle devam edip gidiyor. Merhaba, kolay gelsin.
Sağ ol Akif yeğen, hoş geldin, sefa geldin. Yunus abi nasıl çiftliğini beğeniyor mu?
Hacı Yunus'un çitli.
Süper süper.
Mehmet Ali'nin
He.
Çok güzel olmuş.
çitli.
Akif yeğen bunları dikeli, bunları dikeli ee, on bir on iki yıl oluyor.
Ceviz ağaçları.
Hep aşılı cevizler. Ee, on iki yıldır böyle bakıyorum.
Aa oğlum şey de yok la. O.
Yani aynı evlata bakar gibi bakıyorum.
Elman da yok la.
Bu, bu ağaçlar bakımla meydana geliyor. Bakmazsan olmuyor. Hele bak için,
Evet.
Bakarsan bak, bakmazsan da.
iç, içinde bir tane ot var mı?
Evet.
Görüyor musun?
Wow, maşallah. Üç tane kuzu var. Üç. Kuzuya bak kuzuya. Görüyor musun kuzuları?
Bakayım.
Aa, kuzulara bak kuzulara.
Heh.
Hey.
Şu, şu, şu var ya bizim elimiz ayağımız.
Çapa makinesi.
Heh, çapa makinesi.
Vay yavrum vay.
Sürekli buralarda işte uğraşıyorum.
İyi yapmışsın sen buraya çapa makinesi. Benden gelecek cevizleri ne yaptın lan?
Heh. Gel gel senden gelen cevizlere bak gel.
Benden gelecek. Bak.
Senden gelen cevizlerle duruyor mu?
Bu çocuk nerede?
Akif ya, bu ceviz kendi oldu.
İyi iyi, sen de yeriniz otur. Geleydik, köye geleydik.
Geçen yıl aşıladım. Bu sene maşallah bir cevizi var, bir cevizi var.
Ben var ya sana karşı aldım oğlum. Senin işin bitti gayrı.
Hayatta var ya, aşısız ağacı dikmeyeceğim.
Ben senin işi bitti tamam. Ben de ne yaparım?
Her ağaçta aşı olacak.
Evet.
Kesinlikle aşıcı, aşı olmayan ağacı bahçede bulundurmayacağım.
Ne? Gelmiş gitmişsin benim oraya niye uğramadın ha?
Bak şunu bayram dönemden aldım geldiydim. Köküne bak.
Oğlum haberini aldım, konuşma git.
Ceviz alamadım. Mecburen aşı yaptım. Aşı yapınca Allah işte böyle verdi.
Allah haberini aldım. Sen o kö köye geldiğini duydum.
Piç, piç cevizden hiçbir şey olmuyor. Ne ağacı varsa aşı yapacağım.
Maşallah bademler çaka çaka dolu.
Herhalde dedim.
Heh. Bak Akif ya, şu bademi geçen yıl aşıladım. Acı bademdi. Maşallah ağaca bak ya. İki sene sonra var ya bunları geçer. Bizim Koramaz'da iyi bir bademimiz var. Ondan getir, getirdim aşıladıydım. Görüyor musun? Aynı onun gibi iri iri. Geç, geç, geçen yıl daha aşıladıydım.
Evet.
Maşallah bu sene meyvesini verdi. Yani hayatta hiç ağaç kullanmayacaksın. Hep aşı, aşılayacaksın.
Bunlar da kabak.
Bunlar da kabak. Sultan Hanım aş, şeyini yaptı, çapasını.
Şey, damlama sulama.
Damlamayla böyle sulanıyor. Doğal olarak.
Oo, çok güzel.
Heh. Bak şunlar patlıcan.
Bostan mı şunlar?
Ulan bunlar salatalık işte soğuk vurdu diyor.
Ha, salatalık. Damlama sulamayla domates fideleri boylu boyunca gidiyor.
Bak sonra bir öyle açıkta kalmış.
Aralarda ceviz ağaçları.
Yazar gururum. Yunus getireceğini diyor.
Yunus Sözeri'nin bahçesinden kazlar,
Az grubu.
kaz grubu, teknesi, kümes,
Bunlar da ördek mi? Yatırmadı bunları mı?
ataks tavuğu,
Yatırmadı bunları. Ördekleri çek, ördekleri.
ördekler. Bak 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 bak.
Akif bu gördüğün tesisi e, şu havuzla suluyoruz. Bu havuzun suyu doğal su. Evin yanındaki suyu kapatınca havuza akıyor. Havuzdan da tesise gidiyor.
Ay yavrum vay.
Çok güzel.
Konuşmaya bak konuşmaya.
Hı hı.
Hani Atatürk gibi.
Kale Deresi'nden
Ayrılıyoruz.
ayrılıyoruz.
Motoru.